Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu yeleğin lastiğini öreceğim. Bu şekilde. Yelekte alize angora ile örmüşüz. Burada kalın iple öreceğim görünsün diye. Bir küçük parça size göstereceğim. Yeleğimi bu şekilde önüme alayım. Şişimin üstüne 29 ilmek bıraktım. Ters tarafı ördüm. Şimdi düz tarafa geldim. Düz tarafta hemen örneği koyacağım. 2 ilmek düz öreceğim. Bir tane bu şekilde artırma yapacağım. 1 2 3 4 ilmek ördüm. 5. ilmekte 2 ilmek üst üste geçireceğim. Bu şekilde 2 ilmek bir yapacağım. Artırmayı zaten bu köşede yapmışım. İpimi kendime doğru getiriyorum. Bir tane ters örüyorum. Tekrar arkaya atıyorum. 2 ilmek yine bir yaptım. 1 2 3 4 ilmek ördüm. Bir tane artırma yaptım. Ortadaki ilmeği düz öreceğim. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar yanında bir tane artırma yapacağım. İkinci örneğe geçtim şimdi. Şimdi birinci örnekte bunu ördüm. Şimdi bu örneğe geçtim. 1 2 3 4 ilmek ördüm. 5. ilmekte 2 ilmek üst üste geçirerek bir yapacağım. Ortadaki ilmeği ters öreceğim. Tekrar ipi arkaya attım. 2 ilmek yine bu sefer üstte geçirmiyor bu taraf. 2 ilmek yine bir yapacağım. 1 2 3. Burada bir ilmeğim eksik geldi. Burada bir ilmek çıkartayım. 1 2 3 4. Yanında bir ilmek kaldı. Bir tane artırma yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ters tarafa döndüm. Ters tarafta yine düz öreceğim. Zaten lastiğimiz haroşadır. Lastiğimiz haroşadan oluşuyor. 1 2 3 4. ilmeği ördüm. 5. ilmekte Bunu tekrar bir sayayım. 1, 2, 3, 4, 5. ilmekte ipi kendime doğru getiriyorum. 5. ilmeği bu şekilde. İpimi yukarıdan atacağım. Ortada bir tane ters vardı. Onu da düz öreceğim. Şu an örneğin ters tarafındayım. Düz örüyorum. Tekrar ipi kendime doğru getiriyorum. Bunlar bu iki ilmek oluyor arkadaşlar. Şimdi ortada bir tane ters var. Kenarda burada bir tane düz, burada da bir tane düz, bu ortada da bir tane düz. Şimdi bunu tekrar kenardaki ilmeği düz ördüm. İpi arkaya attım. Haroşa öreceğim. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Artma ile beraber 5 ilmek oluyor. Hani kenarda artmıştım ya, onunla beraber 5 ilmek oluyor. 5 ilmek ördüm. İpi kendime doğru getirdim. Ortadakini düz öreceğim. Tekrar ipi arkaya atacağım. Haroşa yine 1, 2, 3, 4, 5. Artma ile beraber 5 oluyor. İpi kendime doğru getiriyorum. Bir tane düz örüyorum. Ortada bir tane ters örüyorum. Tekrar kendime doğru getirdim. Kenardaki iki düzü ördüm. Yine haroşa öreceğim. 1, 2, 3, 4, artmayla beraber 5. Kenarda iki ilmek de var. Onları da düz öreceğim. Ters tarafa geldim. Düz tarafa geldim. Kenardaki iki düz ilmeği düz öreceğim. Tekrar düzün yanında bir tane artırma yapacağım. Bir tane arttım. 1, 2, 3, 4. Artırma ile beraber 5 oluyor. Bu ilmeğimi diğer ilmeğin üstünden geçireceğim. 2 ilmek 1 yapacağım. Ortadaki ilmeği ters öreceğim. Tekrar 2 ilmek burada bir yapacağım. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Bir tane artırma yaptım. Ortadaki düzü örüyorum. Tekrar düzün yanında bir tane artırma yapacağım. Bir artırma bu örneğimin oluyor. Bir artırma da bu örneğimin oluyor. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeği üst üsten geçirerek 2 ilmek bir yaptım.
Tekrar ipi kendime doğru getirdim. Ortadaki tersi ördüm. İpi arkaya attım. Yine burada 2 ilmek bir yapacağım. Yanındaki 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Burada bir tane artırma yaptım. Kenarda da bir tane düz kaldı. Toplam 31 ilmek başlasak daha iyi olur. Bu tarafta 2 düz oldu. Bu tarafta bir tane düz tek oldu. Toplamda bu, eğer böyle küçük bir şey yaparsak 30 ilmek atsaydım daha düz gelirdi. Ters tarafa döndüm. Yani kenardaki ilmeği şişimin üstüne aldım. 1. Arka tarafta 5 ilmek oluyor kenarlar. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. İpi kendime doğru getirdim. Düzü ipimi bu şekilde atacağım. Yukarıda. Yukarıda atıyorum ki bunun gibi bu şekilde biraz yakında çekelim. Bunun gibi ilmekler kıvrımlı gelsin. Bu iki düz. Bu ortadakini de öyle yapıyoruz. Bu ikisini de öyle yapıyoruz. Ters tarafta ipimi bu şekilde atıyorum. Ortadaki düzü örüyorum. Tekrar kenardaki bu şekilde atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi kendime doğru getirdim. Ortadaki düz. O da bu ilmek oluyor. Bu oluyor. Onu da bu şekilde. İpi arkaya attım. Tekrar haroşa 5 ilmeğimi öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. Kendime doğru ipi attım. Yine anlattığım gibi böyle üstten atacağım. Ortadaki düzde ördüm. Şimdi düz tarafa geldim. Evet arkadaşlar, şimdi düz tarafa geldim. Yanındaki, kenardaki iki ilmeği ördüm. Tekrar bir tane artırma yaptım. 1, 2, 3, 3, 4 ilmek ördüm. 5. ilmeği 2 ilmek 1 yapacağım.
Ortadaki ilmeği öreceğim. Tekrar 2 ilmek bir yapacağım burada. Zaten hani ters tarafta kıvırmıştım ya. Şimdi bu tarafta kendisi kıvrımlı geliyor. Bunu dikkat edelim. 2 ilmek bir yaptım. 1, 2, 3, 3, 4 ilmek ördüm. Bir tane artırma yaptım. Ortadaki ilmeği böyle elimle kıvradım. Zaten kendisi öyle geliyor. Bu şekilde. Düz ördüm. Tekrar bir tane artırma yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeği 2 ilmek 1 yaptım. Evet arkadaşlar, burada kenarda tekrar 1, 2, 3, 4 ilmeğimi ördüm. Bir tane artırma yaptım. Şimdi ters tarafa döneceğiz. Ters tarafta anlattığım gibi haroşa öreceğiz kenardaki ilmekleri. Burada biraz göstereyim. Bu 4 saydım. Bu kenardır. Ortadaki düz bir budur. Bir tarafta hem iki tarafta düz var. Ortada da ters bir ilmek var. Burada da bir tane tek düz böyle yukarıya çıkıyor. Bu lastiği de isteğe bağlı. İsterseniz fazla da yapabilirsiniz. İsterseniz çok da az da yapabilirsiniz. Şu an ters taraftayım. Yanındaki düzü örüyorum. Ortadakini ördüm. Şimdi 1, 2, 3, 4 artmayla beraber 5 oldu. Ortadaki düz ilmeği örüyorum. Kendime doğru getirdim. Şu an ters taraftayım. Tersime düşmüş. Düz tarafta düz oluyor. Birkaç sıra böyle öreceğim. Tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, ben 6 diş haroşa ördüm. Artık örneği bitireceğim. Burada bakalım kaç diş.
Burada Angora'da 14 diş haroşa örmüşüz. Tabii ki model Angora'dan daha güzel görünüyor. Ben kalın iple ördüm. Böyle kamerada gözüksün diye. Bu sırayı tekrar size göstereceğim. Artık bitireceğim. Artık örnek ortaya çıktı. Tam detaylı olarak bu sefer yine anlatacağım. İki düzü ördüm. Kenarda bir tane artırma yaptım. 1, 2, 3, 4 artırma ile beraber 5 ilmek oldu. Böyle 2 ilmek üst üste geçirerek bir yapacağız. İpi kendimize doğru getiriyoruz. Ortadaki tersi örüyoruz. Tekrar ipi arkaya dönüyoruz. 2 ilmek yine bir yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, bir ilmek artırıyoruz. Böyle parmağımın üstüne alarak artırdım. Delik gelmesin. Buralarda böyle delik delik çıkmasın. Ortadaki ilmeği tekrar düz ördüm. Bir artırma yine yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeği 2 ilmek bir yaparak ortadaki tersi ipi kendime doğru getirdim, ördüm. Yine arkaya attım ipimi. 2 ilmek bir yaptım. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Bir tane artırma yaptım. Bu şekilde lastiğimiz bu şekildedir. Bir dahaki videoda üstteki örneği göstereceğim, Allah nasip ederse. Evet arkadaşlar, videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.